Herkese merhaba. Yeni bir mutfak mücadelemiz var. Hadi bebek Phoebe'nin ne istediğini öğrenelim. İşte bu kokteyl istiyor. Yaparım. Karıştırıcıya biraz su dökeceğim. Ardından bir top çikolatalı dondurma. Harika. Ve şimdi en ilginç kısım siyah kömür. Onun yardımıyla kakaoyu tüm dünyada en siyah renkle yapabilirim. Tamamdır, kömür çok lezzetli. Ve şimdi karıştırıyorum. Vay canına, ne güzel siyah bir renk. Bana kadehi getir. Bardakta olur. Kakaoyu döküyorum ve üzerine krema ekliyorum. Gerçekten çok lezzetli olacak. Biraz da örümcek ekleyeceğim. Jelibonlu olacak. Hazır. Wednesday, senin kara fikirlerin hep tuhaf görünüyor. Size mükemmel kakaomu göstereyim. Çilek şurubuna ihtiyacım olacak. Ona bayılırım. Bardağı şuruba dolduruyorum. Harika. Ve şimdi bir top dondurma, kıpkırmızı ve bol bol süt. Her şeyi karıştırıcıya ekledik ve çırpıyoruz. Kemik şeklinde buza ihtiyacım olacak. Bu kadar yeter. Bardağa döküyoruz kokteyli. Ve her şey hazır. Pipeti koyuyorum ve tadabilirsin. Ben henüz bir şey yapmadım. Aç karnımla düşünemiyorum. Vay canına, bu kafatası son zamanlarda beynime aldığım kafatasına benziyor. Bunun gözünü alacağım. Tamamdır, buraya koyacağım. Ve gazoza ihtiyacım var. Açmalıyım şişeyi. Başaramıyorum. Açıl. Hadi ver yardım edeyim. Teşekkürler. Gazozu gözlerimizin bardağına döküyoruz. Ne kadar lezzetli. Ve bu şişeyi de delebilirim. <laughs> Ne kadar eğlenceli. Tamam, birazcık döktüm bardağıma. Özür dilerim. Ve sadece bir top dondurma koymak kaldı. Her şey hazır. Çok mutluyum.
Come on!
Tadına bak. Tüm kokteyller çok havalı görünüyor. Bunu bir an önce denemek istiyorum. Neden burada bu kadar jelibon göz var? Garip. Tamamdır, tadına bakacağım. Dondurma. Lime tadında. Hiç de fena değil. Çok lezzetli. Ve kokteyli de çok sevdim. Havalı bir şey. Her şeyi bitireceğim. Çok iyi. Bakalım burada ne var? Aslında örümcek sevimli görünüyor. Bu kokteyli deneyeceğim. Vay be, iğrenç bir şey. Sanki kömürden yapılmış. Dilim simsiyah oldu. Berbat. Peki burada ne var? Vay be, harika görünüyor. Denemek istiyorum. Leziz. Ya bardakta ne var? Bu çilekli şurup. Tamamdır. Hiç de bilmiyorum. Hangisini seçsem zombi kazanıyor. Ne, ben mi kazandım? Oley. Hadi sarılalım.
Peki bu sefer ne yapacak millet? Bir karar verdin mi? Evet, işte burger olacak. Havalı bir şey.
İyi seçim. Sana lezzetli burgerimi hazırlayacağım. Tamamdır. Bu ekmek kötü ama benim kırmızı olanım inanılmaz görünüyor, değil mi? Yani bilmiyorum. Masanın altında bir şey bulacağım. Vay canına, burada bir sürü çöp var. Bu ne? Ne? Buz kabuğu mu? İstemiyorum. Çöreğe ihtiyacım var. İşte bu mükemmel çöreği buldum. Baksanıza, masanın altında çöpte kendime çörek buldum.
Korkunç resmen.
Hayır, tam da gereken. Biraz sebze keseceğim. Bunu bıçakla nasıl yapacağımı unutmuşum. Çok eğlenceliymiş. Zombi kes şunu. Ama aslında devam et. Harika bir fikir verdin bana. Bunları alacağım ve burgerim için kullanacağım. Kızarttım. Mükemmel bir köfte oldu. Burgerin üzerine koyuyorum ve biraz domates ekleyeceğim. İstediğimi kesebileceğim keskin pençelerim olması ne güzel. Her şeyi kesebilirim. Peynir böyle olacak. Koyacağım dişlerle ve üzerine ekmek. Mükemmel. Kırmızı kulaklar ve gözler. Mükemmel vampir burger hazır.
Bu komik resmen. Size gerçek burgeri göstereyim. Sonra icadıma ihtiyacım olacak. Şimşek. Onun yardımıyla bölgedeki tüm şimşekleri yakalayıp canlandırabilirim. Yani köfteyi pişirebilirim. Sadece doğru dalgayı yakalamam gerekiyor. Yaşasın, işe yaradı. <laughs> Bu çok güçlü ve havalı. Köftem saniyeler içinde pişti. Şimdi çörekleri hazırlayalım. Tabii ki siyah olacaklar. Biraz marul. Sonra pirzola. Peynir ve domates. Tabii ki bu biberden gerçek keskin dişler kesmeliyim. <laughs> Hazır. Şimdi patates kızartmasına ihtiyacım var. Onun yardımıyla burgerimi bacaklı yapabilirim. Ve biliyor musunuz? Onu tabii ki siyah yapacağım. Harika. Şimdi birkaç göz. Asla fazla olmayacaklar. Hazır.
Vay canına, her şeyi hızlıca yaptınız. Benim daha fazla çöpe ihtiyacım var. İşte bu, çok lezzetli bir şey buldum. Bu virüs. Onun yardımıyla bir zombi oldum. Umarım küçük Phoebe de virüslü burgerimi denediğinde zombi olacaktır. Ele koyuyoruz ve biraz atık döküyoruz. Kapattık ve hazır.
Vay canına, tüm burgerler çok ilginç görünüyor ama bununla başlamak istiyorum. Çok sevimli görünüyor. Bayıldım. Burada ne var? Patates kızartması mı? Nefis.
Okay.
Mükemmel. Şimdi burgerin tadına bakalım. Çok sevdim. Wednesday, aferin sana.
Tabii ki.
Peki bu ne? Zombi mi yapmış bunu? Tamam, tadına bakmalıyım birazcık olsa bile. Ay, ay, el bu ne? Gerçek mi, canlı mı?
Anlamadım. Sevmedim mi burgerimi?
Bu korkunçtu. Wednesday'i seçiyorum.
Tabii ki eşit olamaz kimse bana. Bu sefer Phoebe'nin ne istediğini öğrenelim. Vay canına, bu pankek çok basit görünüyor. Hadi hazırlayalım millet. Başlayın. Kimi ve ne yapacağımı biliyorum. Hamurla tatlılık akrepimi çizeceğim, bakmayın.
Ben de harika bir fikir var. Ben yarasa şeklinde pankekler yapacağım. Ben de çok tatlılar. Kesinlikle Phoebe'nin hoşuna gidecek. Dikkatlice yarasayı çiziyoruz. Hazır. Uçup gidebilirsin. Güle güle. Birkaç yarasa daha yapalım. Yakında her şey hazır olacak.
Vay canına yarasa. Kahvaltıda yiyordum onları. Ben ne yapsam? Tabii ya, burada çeşitli ilginç insanların beyinleri var. Şimdi en iyi çizimi yapmalıyım. Kek yapacağım hamurla. Korkunç çöreğin beynimi kaldırabilirim. Ama bunu takmam gerekiyor. Umarım işe yarar. Kapatıyoruz. Ne oldu? Bu vücut da ne böyle?
Ben kim oldum? Ama neyse, şimdi her şeyi düzelteceğim. Çok daha iyi sanat pankeki çizmem gerekiyor. Şimdi bir şaheser yapacağım. İnanılmaz derecede güzel oldu. Sadece tüm parçaları bir araya getirmem gerekiyor. Şaheser resmen. Mükemmel.
Vay canına, bu zombi ne yaptı böyle? Şimdi ben farelerimi çıkaracağım. İşte burada pankekten sandviçler yapacağım. Biraz çırpılmış krema ve üzerini kapatıyoruz.
Çok lezzetli olmalı. Şimdi her şeyin üzerine çilek şurubu dökmem gerekiyor. Hazır.
Vay canına, bir fikrim var. Zombini korkutmak istiyorum.
Senin kanını içeceğim. <laughs> Aslında şuruptanmış. Her şeyi yaptım. Öyle mi? Bir bakayım. Ama benimki çok daha iyi. Baksana şaheser.
Akrepimi toplamam gerekiyor. Tüm parçaları bir araya getireceğim ve akrep oluyor. Mükemmel. Phoebe kesinlikle sevecektir.
Burnumda bir şey var. Hapşı. Ay, hepsi balçık içinde. Nasıl olacak? Böyle yemek gerekecek.
Gözlerimi kapalıyken seçeceğim. Bunu istiyorum. Bu ne böyle? Balçık mı? Belki şuruptur. Hayır, bunlar sümük. İğrenç. Peki Wednesday ne yaptı? Ne kadar tatlı bir akrep pankekten yapmış. Aslında hiç de güzel değil. Neyse, Vampir ne yaptı? Vay canına, bunlar küçük yarasalar mı? Eğlenceli uçuyorlar.
Hadi uçalım. La la la. Ne kadar lezzetli. Çok sevdim. Yemek istiyorum. Bir sürü istiyorum. Ben karar verdim. Vampir kazanıyor.
Oley! Bu benim ilk zaferim. Teşekkürler Bayan Phoebe.
1, 2, 3 açıyoruz. Vay canına, burada pizzam var. Yaşasın. Bende de var ama donmuş. Olamaz. Vay canına, bu altın premium pizza mı? İşte bu. Çabuk deneyelim. Ay, onun üzerindeki de ne? Deniz kabukları mı? Onları nasıl yiyeceğim? Hayır teşekkürler. Onlardan kurtulmayı tercih ederim. Hey, dikkatli olabilir misin? Böylesi en azından biraz daha iyi. Aa, kızlar özür dilerim. Tamam, tadına bakalım. Biraz tuhaf. Ayrıca bu altın da tatsız. Ve peynir çok kokuşmuş. Evet, onsuz daha iyi. Ama kabuğu fena değil. O zaman tüm kabukları yiyeceğim. Öylece üst üste koyacağım ve tatlı bir şey olacak. Evet, nefis. Ve gerisini çöpe atacağım. Ağzınız neden açık? Pizzanızı deneyin. Peki, tamam. Aha, bu benim en sevdiğim biberli. Ve sucuklu. Ha, müthiş peynir. Evet, bu çok lezzetli. Kabuğunu yemeyeceğim. Böylece daha fazla dolgu yiyeceğim. Nefis pizzaya bayılırım. Hepsini bir kere de istiyorum. Bu peynire bayıldım. Böyle üst üste koyacağım. Sandviç olacak. Ve onları atacağım. Amy, yani şunu sorabilirdin. Tamam neyse. 4 katlı pizzam beni bekliyor. Vay canına, zar zor sığdı. İşte bu kadar. Senin sıran Chris. Ya bunu nasıl yemeliyim? Hayır siz yiyin. Hayır. Hayır, ben bunu yemeyeceğim. Aşçıya gerekiyor.
Oh my.
İşte bu. Bana bir şeyler yap.
Tamam hanımefendi. Süper ızgaram onu anında ısıtacak.
Vay be. Siz ne düşünüyordunuz? Ne var orada?
Hazır.
Harika. Peki, şimdi deneyebiliriz pizzayı.
Afiyet olsun. Onu parçalara ayıralım. Ya böyle mağara adamı gibi yemeyeceğim yani. Iy, ne iğrenç bir şey. Neden gülüyorsunuz? İğrenç. Durun. Önce ben istiyorum. Sadece makarna mı? Tamam. Neden olmasın yani? Şimdi deneyelim. Çok sadeler ya. Ya bir şeyler eklemeliyim. Tabii ya. Ketçap her şeyi düzeltir. Ne kadar çoksa o kadar iyi. Chris, sen hiçbir şey anlamıyorsun. Bu en iyi ikili. En önemlisi bir sürü makarna almanız. Evet, tam gereken. Şimdi bu inanılmaz derecede lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Sen neye bakıyorsun Annie? Yemeğini aç. Tamam ama peki bu ne? Ne düşünüyorsun Nancy? Katılıyorum, berbat.
What?
Ne? Bu restoran yemeği. Ben de bardakta bir çeşit noodle var. Onu nasıl yiyeceğim? Ben onu istiyorum, makarnayı. Annie, ne yapıyorsun? Bu makarnaya layık değilsin. Bir fikrim var. Hey Annie, sana para ödesem yiyeceklerimi değiştirelim mi? Aferin iyi kız. Sonunda bana layık bir yemek. Görünüşe göre herkes mutlu. Tamam neyse, kızlar yemek yediği sürece de ben sanırım parayı kendime alabilirim. Şimdi ben başlayacağım. Hayır ben. Hayır kızlar, ben başlıyorum. Ne? Bunlar ne tür şeyler? Bu plastik şeyi nasıl yiyeceğim? Ya şunu ver bana, göstereceğim sana. Böyle açıyorsun. Kaynar suya döküyorsun. Karıştırıyorsun ve kahve hazır. İşte bu. Kahve mi? Bu kahve mi? İğrenç görünüyor. Ay, tadı daha da kötü. Hiç komik değil kızlar. Bu iğrenç bir şey. Ah, tamam, bir fikrim var. Kızlar bakın orada ne var. Oh, zar zor içtim. İğrençti. Sıradaki ben. Vay be, Starbucks'tan kahve yaşasın. Ne kadar lezzetli. Kapağı kapatalım. Daha doğrusu atalım. Kaç tane bir şey var. Krem şanti de var. Ah, tamam şimdi Annie. Tamam. Vay be. Bu takıma bakın. Şeker de var. Şeker severim. Vay canına.
Vay be, ne kadar büyük bir mendil. Tam da burnum kirlenmişti.
Yani orada bir şey asılı kaldı.
Aa, gerçekten de. Ay, ne kadar uzun bir sümük.
Hayır, olamaz.
Bu ne böyle? Ay, çok saçma bir şey. Bu kahve galiba. Lezzetli kokuyor aslında. Deneyelim. Vay be, harika kahve. Tam gereken. Neden gülüyorsunuz ya? Aa, dişlerim. Tamam, iyi ki su var. İşte böyle daha iyi.
Kızlar, açıyoruz.
Vay be, ne büyük bir burger. Şimdi yiyeceğim.
Bu ne? Küçücük bir şey aldım. Sonunda. İşte buna bayılıyorum. Evet Nancy, salyalarını topla. Bu gürültü de ne? En vahşi bir hayvan gibi yiyorsun. Ya utan biraz.
Hadi ama ne fark eder? Ay, ay, özür dilerim. Ya girme işte, ne bakıyorsunuz? Tamam, yiyin işte.
<laughs> Bu burgere benzemiyor bir ya. Neden yapılmış bu pirzola? Bir fikrim var. Ketçap ve hardal her şeyi düzeltir. Şimdi bir çörekle kapatıyoruz ve yiyebiliriz.
Fena değil.
Soslar böyle yemekleri çok iyi kurtarır. Bence daha iğrenç oldu. Tamam, senin sıran. Aa, tamam, hatırlıyorum garson. Teşekkürler. Şimdi defol git. Eldivensiz hamburger yiyebilir mi hiç? Tamam, annene gel bebeğim. Evet, işte bu gerçek yemek, anlıyorum. Pislik değil. Sessizce kıskanın. Midem çok sevindi.
Baksanıza.
Sosu dudaklarımdan sileceğim ve eldivenlerden kurtulacağım. Kızlar, ben sizin için üzülüyorum bile.
Ben başlayabilir miyim? Süper. Aa, mağazadan bir donat. Onlara bayılırım. İşte bu lezzetli bir şey. Evet. Ah, tüm kırıntıları toparlamalıyım. Kızlar, bu bomba gibi resmen. Niye bakıyorsunuz öyle?
Ya bakmayın. Hiç öylesine. Bakalım bende ne var? Ya sade donat mı? Tamam, sorun değil. Garson. Aletlerime ihtiyacım var. İyi çocuk. Küçük bir parçayı keseceğim. Çünkü domuz gibi yemek istemiyorum. Dikkatlice. Vay canına, tadına bakalım. <gasps> Bu çok iyi, çok lezzetli. Görgü kuralları umurumda değil. Onu hemen şimdi yemek istiyorum. Muhteşem. Üzgünüm kızlar ama bu gerçekten müthiş. Nasıl istersen Chris. Vay canına. Bu altın bir donat. Tam gereken. Evet, yediğim her şeyden çok daha lezzetli. Hayatımın en lezzetli donatı. İnanılmaz bir tadı var. Ve bayağı zevkli.